Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Abone olmak için de aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yeşil rengimle gördüğünüz gibi zümrüt yeşili bir model anlatacağım. Hemen modelimi anlatmadan arkadaşlar ip numaralarımı şöyle göstermek istiyorum size. Kumaşımla birebir uyumludur arkadaşlar bu rengim. Arkadaşlar bu iplerden de almak isterseniz Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Sarı renkte 3009. Hemen arkadaşlar şöyle modelimin zürafasını hazırlamıştım ben. Buradan bir zürafa yaptım. İç kısmına bir tane düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Hemen dip kısmından devam ediyorum. Bu şekilde. Buraya iki tane zürafa yapacağım. 1 2. 2 zürafa yaptıktan sonra arkadaşlar bir zürafa atlıyorum ve diğer zürafamın iç kısmına bakın. Bir tık volümlü ipimi bu şekilde ayırıyorum. Buraya bir yuva oluşturdum. Yuvamı oluşturdum. İç kısmına tekrar düğüm atıyorum ve hemen başın dip kısmından bir pırpır yapıyorum. Bakın. İlk pırpırımı yaptım. Hemen yanından bir pırpır daha yapıyorum. Bir pırpırımın iç kısmına bir düğüm atıyorum ve bir pırpır daha yapıyorum. Bu şekilde iki pırpır yapıyorum. Tekrardan iç kısmına düğüm atıyorum. Ve kenardan bu şekilde. Hemen indirdim. Tekrardan sayıyorum arkadaşlar. 1 düğüm atıyorum. İkinci pırpırımı yapıyorum.
Tekrar bir düğüm atıyorum. Ve tekrar ikinci, üçüncü, bakın 2, 1, 2, 3. 3 tane üst üste pırpırımı yaptım. Bir düğüm atıyorum. Bakın şuradan bir düğüm attım. Ve hemen buradan tekrardan dip kısmından 1, 2 yapıyorum hemen. 2, şuradan da bakın son düğümümü attım. Dip kısmından bu şekilde indirdim. Hemen buradan bir pırpır daha yapıyorum. Bu şekilde yeşil dalımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Hemen yanından devam ediyorum arkadaşlar. İki tane daha zürafa yapıyorum. 1 ve 2. Tekrar bir zürafa daha. Hemen iç kısmından zürafamın düğüm atıyorum. Ve yanından ipimi indiriyorum. Bu şekilde. Tekrar bir zürafa. Buradan da ipimi indiriyorum. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben bu kısımları da tamamlayıp geliyorum. Yeşil kısımlarını tamamladım arkadaşlar. Şimdi şu kısma bakın. Buraya sarı ipimi aldım. Bir düğüm atıyorum. Uç kısımlarına 3 tane var. Bu şekilde pırpırımı atıyorum arkadaşlar.
Modelimizin sarı kısımları bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Bakın. Arkadan da bu şekilde. Hemen diğer ipimi takıp geliyorum. İpimi taktım, geldim arkadaşlar. Hemen buradan da nasıl olacağını göstermek istiyorum size. Krem rengi ipimi aldım. Bir tık şu kısımdan bir tane düğüm atıyorum. Düğümümü attım ve buraya bir pırpır yapıyorum. Bu boyutta. Pırpırımı yaptım. Hemen şu fazlalık ipimi kestim. Bir şu şekilde ayarlıyorum. Eşit olmasına dikkat edelim. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu şekilde papatyalarımı yaptım arkadaşlar. Hemen dip kısmından da bu şekilde kesiyorum. Başa geldim. Ortadaki kısımdan bir tane pırpır yapıyorum. Bir tık küçük oldu sanki. Evet, şu an daha iyi. Hemen şuradan ipimi şöyle kestim. Ve buradan sayıyorum arkadaşlar. Eşit olmasına dikkat edelim. 2, 3, 4, 5 ve 6.
Bu şekilde 6 tane pırpırımızı yaptık. Hemen şu dip kısmından kesiyorum. Tekrardan buraya bir düğüm atıyorum. Kamera netleşmiyor. Evet. Buradan bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Hemen yanından sayıyorum arkadaşlar. 2, bir dakika. İkinci, hemen 3, eşit bir şekilde yapmaya dikkat edelim. 4, şöyle parmağımın kenarıyla hemen yanında arkadaşlar tutuyorum. 5 ve 6. Bu şekilde yapıyoruz. Ben şu kısımdan şöyle kestim. Bakın. Gerçekten çok tatlı oldu. Hemen bir tane de diğer rengini çalışmak istiyorum çiçeğimin. Şöyle. Bu da arkadaşlar diğer rengim. Ortadan da çalışabilirim. Bakın. Gerçekten bu da çok tatlı oldu. Buradan geldim. Şu kısımdan 2, 3, 4, 5 ve 6. Hemen şuradan da kesiyorum. Evet arkadaşlar, buradan da kestim. Şimdi yapmamız gereken son bir dokunuş kaldı. Modelim bu şekilde aslında. Ama şu kenarlarına arkadaşlar şöyle bu yeşil kısımlara buradan yeniden bir tomurcuk bu şekilde şuradan da kesemedim. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şuraya da yapacağım. Modelimin şöyle de göstereyim. Tamamı şöyle tam netleşmedi. Evet. Modelim tam bu şekilde. Şuraya da bir sarı pırpır yapacağım. Hemen modelimi tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Böyle çiçek buketi gibi oldu. Bakar mısınız? Şöyle arkadan göstereyim. Resim almak isteyen arkadaşlarım için arkadan görünümü bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yakından ekran fotoğrafı almak isterseniz. Gerçekten çok güzel. Çeyizler için hiç bozulmayacak bir model arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim bu şekilde bir model çalışmanızı. Çok tatlı oldu. Ben çok severekten çalıştım. Renkleri çok uyumlu oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone olmak için de arkadaşlar aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bunun fiyat kısmına gelirsek de arkadaşlar net fiyat söylüyorum. 900 TL'den başlar bence fiyatı. En düşük fiyat 900 TL diyebiliriz. Şöyle de göstereyim. Fiyatlarım fikir amaçlıdır arkadaşlar. Bu arada ben bu fiyatlara çalışmıyorum. Bunu da söyleyeyim. Yani şu an yazma siparişi almıyorum. Ama alsam da bu fiyatlara çalışmıyorum. Bunu da belirtmek istiyorum buradan. Bu bilgiyi de sizinle paylaşayım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. İyi günler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.